Şimdi saçımı kıvırcık veya dalgalı yapmak için hangi ürünleri kullandığımı göstereceğim. Şimdi öncelikle böyle bir tane yağ var. Böyle bir tane yağdan başlıyorum. Ya genel olarak iki üç tane kullandığım ürün var sadece. Şöyle bir tane yağı şu şekilde iki üç pompa sıktım. Birazcık döküldü bu arada. Çok azıcık. Neyse. Yani bundan hatta ben bir iki şişe bitirmiştim. Gerçekten sevdiğim bir tane ürün. Onun dışında şöyle bir tane Elidor var. Sadece bu ikisini kullanıyorum bu aralar. Şu hobiyi göstermiştim ama hobiyi gerçekten bir kere kullandım. Başka hiç kullanmadım. Her neyse. Şunu iyice saçlarıma yedirmem gerekiyor. Şöyle. Bayağı bir yedirdim. Bu da bittikten sonra şöyle bir tane bukleli Elidor kullanacağım yani. Kullandığım ürünler sadece bu kadar. Bunu bayağı bir... Bunu sıkması çok zor gerçekten. Çünkü hiç gelmiyor. Evet, şöyle çok az bir şey sıktım. Bunu iyice elime yediriyorum. Şu şekilde. Bunu elime yedirdikten sonra şöyle şu şekilde her tarafına yedireceğim. <clears throat> Şu perçemlerim asla uzamıyor bu arada. Yaklaşık bir iki senedir şu şekilde kaldılar gerçekten. Bunu artık yani badem yağı ya da başka bir tane yağ, argan yağı falan kullanacağım galiba. Ama onlar birazcık aslında yani şöyle şu şekilde aslında şöyle şey yaptırsam birazcık daha olur mu sizce? Yani işte şunu iyice saçlarıma yedireceğim şu, şu anda. Yani yediler hatta. Şimdi son olarak saçımı vigolayacağım. Vigo'da şöyle bir tane. Bunu şimdi uygulaması var. Gerçekten ben bunu aldım bu arada ama asla havası geliyor mu gelmiyor mu hissetmiyorum yani. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Ama gelmiyor gerçekten. Bunu aldım ama çok bir faydası yok. Her neyse. Şimdi birazcık kışın olduğu için aslında yazın olsa sadece bukle belirginleştirici krem, yani krem sürerdim, öyle çıkardım. Ama şu an birazcık yani kış ayı olduğu için öyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Direkt şöyle. Bunu aldım şu anda iyicene şu şekilde saçıma e, kurutma işlemi yapacağım. Şöyle göstereyim. Hemencik yapayım hatta. En son nasıl olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, saçımın son hali bu şekilde. Umarım sizin de işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.